Kıymetli başkanlar, kıymetli temsilciler, sektör temsilcileri, bugün burada sizlerle beraber bu konuşmayı ve bu kürsüde beraber olmayı çok önemsiyorum. Bu nazik davet için Ekoteks'e ve bunu düzenleyen tüm organizasyona teşekkür ederim. Sürdürülebilirliği konuşuyoruz ve aslında sürdürülebilirlik tam olarak ne? Aslında sürdürülebilirlik, esas sürdürülebilirlik, sağlıklı düşünce yollarının oluşturulabilmesi. Bu bana ustamın da aydınlattığı yerde ve bu coğrafyada aslında çok da bildiğimiz bir yerde sağlıklı düşünce yollarını, düşünce sistemlerini ve doğru düşünce sistemlerini oluşturabildiğimiz zaman aslında ben bilincinden biz bilincine geçiyoruz. Ve biz olarak düşünmeye başladığımız zaman aslında sürdürülebilirlik bu. Yani ben olmadığım yerde, biz olduğumuz yerde bu sürdürülebilirlik benden biz bilincine geçişte toprağa, doğaya, insana, tüm canlılara saygı prensibini özünde barındırıyor ve bu coğrafya için çok da bildik bir şey. Hepimizin bütün kültürel değerlerimizin bu coğrafyada, bu sistemlerle binlerce yıllık bir geçmişten geldiği bir yerden aslında bize hiç ayrı olmayan bir özden bahsediyoruz. Ve bunu düşündüğümüz yerde size bir konuya dikkatinizi çekmek istiyorum. Bizler dünyanın bu yüzyılında yaşayan insan ırkı olarak müşterilerimizi tüketici olarak adlandırıyoruz. Yani insan ırkına aslında tüketici diyoruz ve bu insan ırkı da bu ona verdiğimiz görevi hakkıyla yerine getiriyor. Hakkıyla tüketiyor. Ve biz ona tüketici dediğimiz müddetçe tüketmeye de devam edecek çünkü ona bu görevi veriyoruz. Ve bunu hiç düşünmüyoruz. Neden tüketici dediğimizi. Oysa ki üzerinde çokça düşünmemiz gereken ve yeni oluşturmamız gereken kavram ve bunda gerçekten biz bilinciyle hareket etmemiz, sosyologların, felsefenin bütün bileşenleri bir araya getirdiğimiz yerde önce yeni bir tanım bulmalıyız, yeni bir sıfat bulmalıyız. Bunun içinde tüketmek olmayan, paylaşmak, büyütmek, birleştirmek, genişletmek olan yeni bir kavram üzerinden hareket ederek başlayabiliriz. Gerçekten tüketici kelimesine hem çok takılıyorum hem de çok dikkatinizi çekmek istiyorum. Özünde kelimeyi yani düşünce sistemimizi değiştirerek, kapsayıcı bir düşünce sistemine geçerek biz bu düşünce yolunu kurma potansiyeline sahibiz. Çünkü biz neden bunları konuşuyoruz? Niye sürdürülebilirliği konuşuyoruz? Bir, konuşulması gerektiği için. İki, bunu konuşabildiğimiz için.
Demek ki konuşabileceğimiz bir yerden geçiyoruz ve demek ki dünyanın buna ihtiyacı var. Ve bizim de şu an bu dünyada yaşayan insanlar olarak yaşama sorumluluğumuzu alarak bu yaşama sorumluluğunun çerçevesinde bu sürdürülebilirliği önce zihinlerimizde sonra da yaşamlarımızda inşa etmemiz gerekiyor. Çoğu zaman bunu fark etmediğimiz yerlerden geçiyoruz ve uluslararası standartları konuşuyoruz, birçok yaptırımları konuşuyoruz, lisansları konuşuyoruz ama biz bunun kurucusu da olabiliriz. Buradaki kıymetli konuşmacıların söylediği ve umuyorum ki söylemeye devam edeceği gibi bunu oluşturan, geliştiren, yeni sistemleri ve düzenleri kuran ve bunun sahibi olabilen bir yerde biz bu potansiyele sahibiz. Ülke olarak da sahibiz, coğrafya olarak da sahibiz, kültürel ve inanç sistemleri olarak da sahibiz. Bu bize dışarıdan öğretilecek bir şey değil. Eminim hepimizin yetişme alanlarında, ailelerinde, çevresinde toprağa gösterilen özen, birbirine gösterilen özen, yaşam sistemleri ve çemberleri içerisinde bir diğerinin hakkını yememeye dair gösterilen özenin tamamı ve bütün sistemler bir bütün olarak aslında bizi oluşturan yerden hareket ediyor. O yüzden bunu konuşmak bizim için hiç ama hiç kolay değil ve birleştiren ve birleştirici bakış açısında olduğumuz yerde o zaman dünyayı da kapsayabiliriz. Biz insan inovasyon tasarımı ve insan inovasyon sistemleri geliştirebiliriz. İnovasyon tamamen düşünce yoluyla başlayan ve sisteme ve düzene bir bütün olarak yayılan bir bakış açısı gerektiriyor ve biz bunu yapabilir vaziyetteyiz. Son zamanlarda çalıştığımız, hatta sevgili Bülent hocamızla da çalıştığımız kıymetli bir projemiz var ve bu proje kapsamında ben Antarktika'ya gittim. Bunu daha çok ve daha kapsamlı konuşacağız ama aslında yaşamı Think as Antarctica, Antarktika gibi düşünebiliriz. Sıfır atık, faydalı tasarım ve bütüne yayılan inovasyon düşüncesinde uzun ilişkiler kurmak. Biz bu üç prensip üzerine bütün bakış açımızı değiştirebiliriz. Sıfır atık, Anadolu'daki evlerde çöp çıkmaz. O bir şekilde sisteme dahil edilir. Biz şu anda belediyelerimizin topladığı çöpleri dahi ayrıştırmadan çoğu zaman gömüyoruz ve bunu biliyoruz ve tekstil sektörü bu anlamda çok önemli bir yer tutuyor. Faydalı tasarım, faydalı olmayan hiçbir şey Anadolu'da bu coğrafya içinde yaşamaz, yer almaz. Bir bütüne kapsar ve her zaman hani bu coğrafya komşunun aç kaldığında uyuyamadığın bir coğrafyadır. Bunları çok bildiğimiz bir yerden geçiyoruz ama bazen unutmayı seçiyoruz.
Bunları gerçekten hatırlamamız gerektiğine inanıyorum. Faydalı tasarım herkese ve bütüne faydalı olan bir tasarım. Ve uzun ilişkiler kurmak. Tekstil sektörü için bu çok gerekli. Çünkü çok kısa süreli kıyafetler, çok kısa süreli kullanılacak kıyafetler de üretmeyi tercih edebiliyoruz. Oysa ki bizim kıymetli Ahmet Başkan'ın dediği gibi organik pamuğumuz dünyalara bedel. Ben küçücük üretim kapasitemle Ege pamuğu almaya çalışıyorum. Ve bunu önemsiyorum çünkü bana göre dünyanın en güzel pamuğu. Ve hani bir damlayım sadece kendi içindeki üretim sistemimde ve organizasyonumda ama bu bir bakış açısı. Ve biz bu sistemleri, bu değerleri, bu kendi kendimize yaptırımları aslında, yani prensip zincirini koruyabiliyor olmamız gerektiğine inanıyorum. Biz ne zaman bu prensip zincirlerini koruyabilir, yaşamımıza indirebilirsek o zaman bütüne yayılacak. Ve aslında duyarlı olmak, çevreni önemsemek, yaşamı önemsemek, bütünü önemsemek, yine tekrar ediyorum, bizim çok bildiğimiz şeyler ve bize hiç yabancı şeyler değil. O kadar iyi bildiğimiz şeyleri konuşuyoruz ki bunları sadece birbirimize belki sektörün kapsayıcılığı üzerinden de hatırlatıyor olmanın önemini hatırlatmak istiyorum. Ve o zaman her yer bizim küçük Antarktikalarımız. Sıfır atık, faydalı tasarım ve uzun ilişkiler kurmak üzerine. Çok teşekkür ederim.